Değerli boksseverler, hepinize selamlar, saygılar arkadaşlar. Umarım çok güzel bir hafta sonu geçiriyorsunuzdur. Ee, arkadaşlar dün gece internete bir haber düştü. Biliyorsunuz iki numaralı adam olan e, Tyson Fury'nin rakibi merakla bekleniliyordu. Deontay Wilder'dan önceki rakibi merakla bekleniliyordu. E, dün e, rakip belli oldu arkadaşlar. Ben o gazeteden de size şöyle başlıkları göstereceğim. Birazdan habere de geçeceğim. Arkadaşlar Tyson Fury'nin Wilder'dan önceki rakibi Otto Wallin oldu. İsveçli bir dövüşçü. E, Otto Wallin'le e, şartlarda anlaşıldı. E, maç on dört Eylül'de e, Las Vegas, Nevada'da olacak. E, ama bu maç henüz daha resmi olaraktan açıklanmadı arkadaşlar. Şartlarda anlaşma sağlandığı söylenildi ama resmi olaraktan bu maç henüz daha açıklanmadı değerli arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili çok e, sıkı, e, ciddi anlamda kötü yorumlar yapılıyor. E, boks hayranları, yorumcular, yazarlar, e, hani bizim gibi amatör e, böyle işte video yapan insanlar da gerçekten e, şok olmuş durumda böyle bir eşleşmeyle. E, şimdi arkadaşlar ben hikayeyi biraz toparlamak istiyorum. E, biliyorsunuz Tyson Fury Deontay Wilder'la bir maç yaptı geçen Aralık ayında. E, beraberle sonuçlandı maç. Berabere bitti. E, tabii ikinci bir maçını yapmak istedi Tyson Fury. E, rövanş yapmak istedi. W B C'de e, Tyson Fury'ye şöyle bir şey söyledi. E, zaten iki yıl bokstan uzak kalmıştınız. Ee, sizin e, Deontay Wilder'la ikinci bir maç yapmadan önce iki maç yapmanızı istiyoruz dedi arkadaşlar. W B C organizasyon bunu istedi Tyson Fury'den. Ee, yani o aradaki boşluklarını dolduracaktı. Böyle bir maç istedi. Ee, Tyson Fury de biliyorsunuz ilk e, Tom Schwartz'la e, maç yaptı. Şimdi de e, Otto Wallin'le bir maç yapacak. Bundan sonra da Deontay Wilder geliyor zaten. Yoldaki kişi o. Şimdi tabii ki e, bu W B C penceresinden baktığımızda durum buydu. W B C bunu istedi. E, eksik maçlarım var, bunları tamamla, ikinci maçına izin vereceğim dedi. Peki şimdi organizatör tarafına, yani Tyson Fury'nin timine baktığımız zaman da e, timde şöyle bir şey ki Bob Arum da böyle söylüyor zaten. Hani Tyson Fury biraz uzak kaldı. Tamam, son maçında bir on kilo verdi. Çok güzel oldu. Ee, bir sonraki maçına çıkması için iki maç yapacağız. Bu şekilde de Tyson Fury becerilerini kontrol edecek. Neler yapabileceğini görecek. Ee, çok daha iyi tecrübe kazanacak. Sonra Deontay Wilder'ın karşısına çok iyi hazırlanmış bir şekilde çıkacak. Şimdi konu bu şekildeydi. Tabii bununla ilgili isimler konuşuldu. Mesela yasaklı olan Jerry Miller ismi konuşuldu. Eylül'de çünkü yasaklı süresi doluyor. Jerry Miller olabilir dendi bir ara. Onun ismi kullanıldı. Sonra Trevor Bryan ismi kullanıldı. O olabilirdi. Ee, sonra e, Charles Martin ismi kullanıldı arkadaşlar. Ee, tabii bunların hepsine dün gece son noktayı koydular. Ee, Tyson Fury'nin rakibi Otto Wallin oldu arkadaşlar. Ee, şimdi e, mesela yorumcular da gerçekten e, bununla ilgili çok sıkıntılı, hiç beklemedikleri bir e, şey oldu. Mesela Tom Schwartz'ı arkadaşlar belki hani yani boksla böyle çok yakından ciddi anlamda ilgilenen insanlar Tom Schwartz'ı tanıyabilirler ama bir gün e, normal gündelik işlerinin arasında işte boksa e, hayranlık duyup boksu takip etmeye çalışan insanlar Tom Schwartz'ı tanımaz veya kaç kişi Tom Schwartz'ı tanırdı? E, dolayısıyla Tyson Fury'nin karşısına çıkardılar arkadaşlar Tom Schwartz'ı. E, Tyson Fury de zaten bunu ikinci roundda e, knockout etti. Burnu kırıldı. E, Hatta e, o maçtan sonra Tyson Fury sosyal medya hesabından şöyle bir açıklamada bulundu. E, işte Apollo Creed gibi geldi. Kendinden bahsediyor. Biliyorsunuz Apollo Creed de e, Live in America şarkısıyla e, dans ederekten ringe gelmişti. Tyson Fury de öyle ringe geldi. E, sonra ringin içerisinde işte kafasını e, çok güzel hareketler yaptı. İşte Matrix gibi dedi hareketler yaptı. E, rakip ona hiç vuramadı bile. Sonra o sert yumruğuyla rakibini knockout etti gibi böyle çok abartılı e, bir şekilde Shakespeare'in sanki böyle e, e, aşk hikayesi, sevgi hikayesi anlatır gibi bu şekilde anlattı da ya tamam da Tyson, yani bu adamın böyle olacağı belliydi zaten. Hani adamın geçmişine baktığınız zaman adamın ben şöyle ciddiye aldığım rakip bir tek Gussie vardı e, karşılaştığı. Ee, hani diğerlerine de haksızlık olmasın. Burada çok dikkat ediyorum. Yani boksörleri küçümsemeyelim, onlara hakaret etmemek için çok da dikkatli sözler kullanıyorum yani ama sonuçta da bir davul dengi dengine lafı var. Mesela Schwartz'ın e, Gussie vardı bana göre e, en iyi e, geçmişinde maç yaptığı kişi. O maçta da zaten diskalifiye olundu arkadaşlar. Maçı izleyenler zaten bilir. E, şimdi mesela Otto Wallin'le mücadele edecek. Otto Wallin'e baktığımız zaman arkadaşlar, hani ben yani e, buradaki boksörleri tanımıyorum desem acaba e, ayıp etmiş olur muyum? Yani yalan söylemeye gerek yok. Gerçekten tanımıyorum. E, ve bana göre Otto Wallin iki tık daha düşük profilli e, Tom Schwartz'tan. E, ama bu adam dördüncü sıraya kadar gelmiş W B A'de. Şimdi yani bundan nasıl bir tecrübe alacak e, Tyson Fury? E, Tom Schwartz ikinci roundda burnu kırıldıysa Otto Wallin'in zaten birinci roundda kafatasının kırılması gerekir. Yani çünkü arkadaşlar ben e, bunu bir hakaret olaraktan söylemiyorum. Lütfen burada yanlış anlaşılma olmasın. Sonuçta bu bir Tecrübe meselesi, sonuçta bu bir klasman, bir güç meselesi. Ee, yani Tyson Fury bir kere zaten Otto'yu birinci roundda knockout edemezse kesinlikle bir kere zaten e, devam etmesin yani o derecede. Çünkü ben maçını izledim. Adrian Granat ile bir maçını izledim. Ee, hani o adama da e, ayıp etmiş olmayalım. Gerçekten hani çok düşük profilli boksörler. Yani Otto Wallin bugün Tyson Fury'nin karşısında dayak yese bile, ki yiyecek zaten, knockout olacak. Hani onun için gerçekten büyük bir onur olmalı bu. Çünkü bu adamlarla maç yapıp Tyson Fury gibi e, bir e, devin karşısına çıkmak da gerçekten dayak bile yese büyük bir onur diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü e, ama neden Otto Wallin seçildi? Mesela sıralamaya baktığınız zaman sıralamada e, tekrardan sıralamaya gidelim. Mesela W B A organizasyonundan başlayalım arkadaşlar. W B A'ye baktığınız zaman Brian zaten bir numarada olabilirdi. Hani tecrübe kazanması için e, Brian olabilirdi. Mesela Usyk, Alexander Usyk var. Usyk iki numarada, o olabilirdi. Hani tecrübe kazanacaktı çünkü Wilder'a kadar. Usyk de e, çok sıkı bir boksör. Tamam, Joshua'nın maçı var. Kendi zaten dört numarada. Aşağıya indiğimiz zaman kim var? Povetkin var. Mesela Kuzen Fury e, maç yapmasa, Povetkin'le Tyson Fury karşılaşsa Tyson Fury için bu muhteşem bir tecrübe olurdu. Başka bir organizasyona geçiyoruz arkadaşlar. Bu organizasyon hangisiydi? Mesela W B C'de şu anda e, Whyte zaten askıda. E, Fury zaten iki numara. Joshua'nın maçı var. Ortiz'in maçı var. Kownacki'nin maçı var. Parker'ın mesela Parker olabilirdi. Hani ağır siklette gerçekten çok güzel bir isim. Bu arada Povetkin e, W B C'de yedi numarada, sekiz numarada Pulev'le karşılaşabilirdi. Rivas vardı on numarada. Chisaro boşta mesela. Chisaro'yla zaten bir maç sözü vardı Chisaro'ya. E, Chisaro olabilirdi. Dominic Breazeale var, o da boşta. Onunla maç yapabilirdi. Hani yani e, tecrübesini Deontay Wilder gibi bir adamın karşısına çıkacak. Bunlardan çok güzel tecrübe kazanır. Mesela Pulev boştaydı. Bir numarada W B, bu da I B F'te pardon. I B F'te Pulev bir numarada. Aşağıya indiğimiz zaman Joshua altı numarada, e, Rivas var mesela sekiz numarada. Bu arada I B F'te de, e, arkadaşlar, e, Otto Wallin on birinci sırada. E, bir başka organizasyona bakalım değerli arkadaşlar. Bir başka organizasyonda da, e, bu hangisiydi? W B O var mesela arkadaşlar. Bu organizasyonda da bir numaralı adam Alexander Usyk. Aşağıya indiğimiz zaman Rivas beş numarada. Yani e, bu arada Daniel Dubois arkadaşlar W B O'da sekizinci sırada yer alıyor. Bu çocuk da yükselecek. Yani şimdi burada maksat eğer ki Tyson Fury'nin tecrübesini yoklamak, onu kendine emin yapmak, bir tecrübe kazanıp ondan sonra Wilder karşısına çıkması için maç yapacaksa boksörlerin isimlerini saydım. Bu boksörler de boşta adamlar. Yani şu an dövüş, maç bekleyen adamlar. Özellikle zaten, e, Alexander Usyk o şekilde öyle bekliyor. Hani bir an evvel E, ağır siklette ilk maçımı yapayım diye. Bu adamlardan bir şeyler kazanabilirdi. Yani şimdi Otto Wallin'den nasıl bir tecrübe kazanacak veya e, Tom Schwartz'tan nasıl bir tecrübe kazandı da e, Deontay Wilder'ın karşısına çıkıp o tecrübelerini kullanacak? Şimdi burada hemen haberin önemli kısmına geçiyorum arkadaşlar. Şimdi neden Otto Wallin seçildi onu da şuradan size anlatayım. Arkadaşlar e, Tyson Fury Amerika'da E S P N'le bir sözleşme imzaladı. E S P N de buradaki maçında diyor ki Tyson Fury'nin ikinci maçı daha önce bizim grubumuza hiç girmemiş bir boksörle olacak diyor. Yani bu işaretlerde direkt e, Otto Wallin'i gösteriyor. Demek ki Tyson Fury'nin, yani E S P N'in böyle bir e, şart koşma e, yükümlülüğü var ki sözleşmede. Yani kesinlikle dedi e, bizim dedi grubumuza daha önce girmemiş bir boksörle dedi maç yapacak dedi ve bu şekilde e, Otto Wallin'i seçtiler. Tabi bu arada e, aşağıda Bob Arum'un da açıklamaları var. Tabi e, Bob Arum'un açıklamalarından da kısaca özet şöyle geçeyim arkadaşlar. E, şimdi konu şu: Tyson Fury ile Deontay Wilder maçında çok güzel bir para dönecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim. E, çünkü herkes bu maçı merakla bekliyor. E, Tyson da kendisini çok iyi sergileyen birisi. E, sürekli ön planda durmayı seven birisi. E, Deontay Wilder da o şekilde ve çok büyük bir para dönecek ve o maça kadar, yani Wilder maçına kadar e, risk almamaya çalışıyorlar. Buradaki durum bu. Yani asıl parayı orada alacaklar. Yani orada Tyson Fury yenilse bile e, problem değil. Zaten o maçta gerçekten çok iyi bir e, para olacak arkadaşlar. E, tabii şimdi olayın maddi tarafı bu. Yani olayın duygusal tarafı bu şekilde. Hiç risk almadan böyle basit e, e, rakiplerle Deontay Wilder katına çıkacak. Peki Deontay Wilder katına çıktığında Deontay bu adamı ne yapacak abi orada? Tamam, siz maddi tarafını düşündünüz ama Deontay Wilder bunu orada ikiye böler gibi geliyor bana. Çünkü e, arkadaşlar Deontay Wilder da kendisini biraz eleştiriyor aslında e, daha önceki e, maçtan dolayı. E, hani bu maçta Deontay Wilder da gerçekten çok iyi bir şekilde hazırlanacak. Onu da söyleyeyim. E, Ortiz maçından sonra. E, hani yani e, neler verebilecek? Tyson e, biliyorsunuz iki yıl uzaklaştı ve bu e, mücadele, bu maç yaptığı adamlardan ne tür bir tecrübe kazanacak ki Wilder da onu kullanacak? E, bu biraz tabii ki endişeli. Hani Tyson Fury de çıkıp işte ben Tom Schwartz'ı şöyle dövdüm, Matrix gibi böyle döndüm, uçtum, vurdum veya işte Otto Wallin'i şu şekilde e, knockout ettim gibi e, şeyler bence hiç söylemesin arkadaşlar. Çünkü çok daha kaliteli Ağır siklet boksörler vardı. E, tabii şimdi konuyu <coughs> toparlayacak olursak arkadaşlar, bu işte para önce geliyor. Hani bazı arkadaşlar yorumlar yapıyor işte niye bu kadar çok kemer var? Bir tane şampiyon var ama bir sürü kemerler var. Arkadaşlar bununla ilgili de bir video hazırlıyorum, herhalde hafta içinde çıkar. Kemerlerin başından sonuna kadar e, tarihçelerini sizlere aktaracağım. Neden bu kadar çok kemer var sorusunun kısa cevabı şu: çünkü herkes çok kazanmak istiyor arkadaşlar. Durum bu. İlk yapılmış kemer, ilk olaraktan W B A kemeri yapıldı arkadaşlar. Bu kemer Jack Dempsey ile e, e, Carpentry, e, George Carpentry, Fransız boksör, e, Amerikan şampiyonu ile Avrupa şampiyonu için ilk defa bunlar için yapıldı arkadaşlar bu kemer. W B A kemeri en prestijli kemer buydu. Tabi daha sonra bin dokuz yüz altmış üçte W B C çıkıyor. Daha sonra işte I B F geliyor. Sıralama böyle. Bu sıralamalarla ilgili bilgileri de sizlere vereceğim. Her bir organizasyonun kendi sıralaması var arkadaşlar. Birinde bir numara olan, diğerinde üç numara, beş numara gibi. Bunları da detaylı olaraktan sizlere aktarmaya çalışacağım değerli dostlar. Ee, şimdilik e, anlatacaklarım bu. Bu arada tabii ki e, Anthony Joshua Andy Ruiz maçının bugün son günü, yani bugün o maçla ilgili net bilgilerin geleceği söylenildi. Yani maçın bir kere İngiltere ayağı bitti arkadaşlar. Yani Andy Ruiz e, radyodaki konuşmasında asla dedi. Yani İngiltere olmayacak. E, Eddie Hearn de Amerika'ya asla dedi. E, ortada da bir sözleşme var. O zaman bunlar ortayı bulacaklar. Orta neresi? Güney Afrika olacak. E, bu maç da Güney Afrika'da olacak. Onun da bugün açıklamaları bugün e, öyle tahmin ediyorum gelecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Bununla ilgili bilgileri de gelir gelmez sizlere aktarmaya çalışacağım. Değerli arkadaşlar, yorum yapmayı, kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Bana yorumlarınız ve abone olmanız benim için büyük bir destek. Şimdilik esen kalın diyorum. Çok güzel bir hafta sonu diliyorum sizlere değerli arkadaşlar. Bugünkü maçları lütfen e, kaçırmayın. E, Chris Arreola ve e, Adam Kownacki var. E, Lomachenko ile e, Campbell maçı var arkadaşlar. Bunlar çok harika maçlar. Bu arada Bob Arum Lomachenko ile ilgili bir şey söyledi. Dedi ki Muhammed Ali'den sonra gelmiş dedi en kaliteli boksör dedi arkadaşlar. Bob Arum e, bunu söyledi. E, gerçekten Lomachenko da benim o maçtaki favorim arkadaşlar. Ee, şimdilik durumlar bu. Bu arada franchise kemerlerden konuşuluyor. Bununla ilgili bilgi vereceğim önümüzdeki hafta arkadaşlar. Canelo ve e, Deontay Wilder'a e, bir kemerler daha gelecek. Franchise e, kemerler konuşuluyor. Franchise maçlar. E, bunlarla ilgili de bilgileri, net bilgileri alıp sizlere bunları aktaracağım. Şimdilik esen kalın diyorum.